Mesela meyhanede adam müziğin haram olduğunu söyleyebilir. Meyhanede hem içiyor. Ben dinliyorum diyor, doğru ama haramdır diyor. Bunu yapmamak lazım diyor. Müslümanlara saldırır. Şimdi küfür içinde de itibarlı olduğu için, çünkü küfrü yaşıyor zaten. O yüzden Müslümanlara saldırısı daha etken olacağını düşünür. Çünkü sözü daha geçeceğini düşünür. Bir de münafık çok bilmiştir. Yani kendine has bilmiş, küstah bir üslubu vardır. Cahilliğini yaygarayla kapatır. Yaygaracıdır münafık. Yani özel bir yaygara metodu vardır. Bağırtı çağırtı metodu vardır. Bir de münafığın çok sakin, sessiz olanları da vardır dedim. İkisini ayırt etmek lazım. Ama yaygaracılarını çok görürüz. En yaygın olan yaygaracılardır. Diyor ya, atlarına, yayalarına yaygaraları kopart. Müslümanlara önlerinden, arkalarından, sağlarından, sollarından yaklaşacaksın. Yaldızlı sözler dedi işte demagoji, şamata yapmak. Ya mantık oyunları.